Var var.
Baba. Baba.
Hadi.
Ne yapayım?
Yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Vay vay helva yapsana. Helva yapsana. Bak. Kuaför amca, şoför amca. Var var. Var var. Var var. Ne duruyorsun? Hadi. Sana gaza basana, gaza basana, vay vay gaza basana. Gaza basana, vay vay gaza basana. Kasap amca. Var var. Var var. Var var. Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
<laughs> Daldı. Mangal yapsana, mangal yapsana, vay vay mangal yapsana.